Öyle bir hale gelmiş durumda ki Donald Trump'ın kabine toplantısından, Bakanlar Kurulu toplantısından görüntüleri yayınlayacağım şimdi size. Pam Bondi var ya bunların, yani bizdeki Adalet Bakanı'na denk geliyor. Bayağı Kim Jong-un'lu Kuzey Kore'deki toplantılar gibi bak. Önce bayağı bir başkanı övüyorlar falan.
Pam, please.
President, your first one hundred days has far exceeded that of any other presidency in this country, ever, ever. Never seen anything like it. Thank you. I was at D E A yesterday, and they said to me, you, Donald Trump, have taken the handcuffs off of D E A agents.
Bak kadın böyle bayağı övüyor. Siz diyor, başkanım diyor. Sayenizde diyor. Bayağı Kuzey Kore vibes ya.
thirty-four hundred kilos of fentanyl since you've been your last hundred days, which saved, are you ready for this, media? two hundred fifty-eight million lives. Kids are dying every day because they're taking this junk laced with something else. They don't know what they're taking. They think they're buying a Tylenol or an Adderall and a Xanax, and it's laced with fentanyl, and they're dropping dead, and no longer because of you, what you've done.
Evet, gerçekten acayip. Kedicik vibes demişsiniz. Tam öyle ya. Adnan Hoca'nın şeyleri gibi. Kedicikleri gibi. Çok acayip bir görüntü. Başkanı övüyorlar falan. O da evet evet falan. Sonra bayağı Suudi Arabistan'a gidiyor. Buraya kule dikelim bizim oğlana verin de şeysin falan diyor böyle. İnanılmaz yani gerçekten. Dünya inanılmaz bir dönemde ama bunlar yani tam bizlik yani. Bizim hükümetin en iyi yaptığı şey bunlar. Abi iş bağlayalım oradan. Devam edelim. Bakanlar bizi övsün falan. Tensipleriyle yani. Bizim tensipleriyle daha iyi şundan ha. Vallahi bizim tensipleriyle daha iyi yani. Miko bir ortam.